Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlemeden önce eğer böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir zamanlar minik kasabanın hemen dışında masal gibi bir anaokulu vardı. Bu anaokulu çocukların hayal güçlerini besleyen, dostlukları pekiştiren ve her günü bir maceraya dönüştüren bir yerdi. Günün ilk ışıklarıyla birlikte minik öğrenciler heyecanla anaokuluna doğru yola koyulurlardı. Yolları kuş cıvıltıları ve çiçeklerin kokusuyla dolu olurdu. Okula vardıklarında kapının önünde kocaman bir gülümsemeyle karşılanırlardı. İlk ders dans dersiydi. Minik ayaklar neşeli bir melodi eşliğinde ritmik bir şekilde hareket ederdi. Çocuklar rengarenk balonlarla dolu sınıfta bir araya gelir, birbirlerinin ellerini tutarak dans ederlerdi. Her adım bir masalın başlangıcı gibiydi. Dansın ardından bahçedeki oyun alanına doğru koşarlar, eğlenceli oyunlar oynamak için bir araya gelirlerdi. Sallanan kırmızı salıncaklar, dönme dolaplar ve kum havuzu minik öğrencilerin keyifle vakit geçirdiği yerlerdi. Gülme sesleri tüm bahçeye yayılırdı. Öğle yemeğinin ardından sınıfın içinde büyük, yumuşak minderler serilirdi. Minik öğrenciler günün yorgunluğunu atmak için bu yumuşak yataklara uzanır, gökyüzünü izlerken hayal kurarlardı. Gözlerini kapattıklarında tatlı rüyalarına dalardılar. Uyku saatinin sona ermesiyle birlikte enerjileri yenilenmiş olarak tekrar ayağa kalkarlardı. Bu sefer dans dersi için hazırlıklar başlardı. Renkli kıyafetler giyer, müzik eşliğinde yeni dans hareketlerini öğrenirlerdi. Sınıf neşe ve coşkuyla dolardı. Günün sonunda minik öğrenciler yorgun ama mutlu bir şekilde anaokulundan ayrılırlardı. Kalpleri yaşadıkları maceralarla dolu, umut dolu yarınları beklerdi. Minik öğrenciler anaokulundan ayrıldıktan sonra evlerine doğru yola koyuldular. Yollar boyunca gün boyu yaşadıkları maceraları birbirlerine anlatır, kahkahalarla gülerlerdi. Minik ayaklar sevinçle eve doğru hızla ilerlerken akşamın huzurlu atmosferi minik kasabanın sokaklarını sarmıştı. Evlerine vardıklarında aileleri onları kapıda gülümseyerek karşıladı. Minik öğrenciler ailelerine günlerini anlatırken aileler de onların heyecanına ortak olurdu. Akşam yemeği tüm aile bireylerinin bir araya gelip günün yorgunluğunu atması için harika bir fırsattı. Masada sevdikleri yemeklerle dolu tabaklar vardı. Minik çocuklar aileleriyle sohbet ederken lezzetli yemeklerini keyifle yerlerdi. Yemek sonrası dişlerini fırçalamak için banyoya geçerlerdi. Diş macunu köpüğü lavabonun içinden sıçrayarak minik yüzlerde kocaman gülümsemelere sebep olurdu.
Her bir diş fırçalandığında bir sonraki maceraya bir adım daha yaklaşıyorlardı. Daha sonra odalarına giderek ödevlerini yapmaya başlarlardı. Masalarında renkli kalemler ve defterlerle dolu bir dünya onları beklerdi. Matematik problemleri, yazı ödevleri ve boyama kitaplarıyla dolu olan ödevlerini bitirmek için çalışırlardı. Zorlanmalarına rağmen kararlılıkları ve azimleriyle her sorunun üstesinden gelirlerdi. Sonunda ödevlerini tamamladıklarında yataklarına uzanır ve gözlerini kapatırlardı. Gün boyunca yaşadıkları güzelliklerin ve eğlencenin tadını çıkarmışlardı. Rüyalarında yarınki maceralar için heyecanla beklerlerdi. Ve böylece minik kasabanın minik sakinleri sevgi dolu aileleriyle birlikte her günün sonunda mutlu bir şekilde uyur, yarının güzelliklerini beklerlerdi.